Merhaba arkadaşlar, Sultan'ın Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tadı damağınızda kalacak çikolata soslu mozaik pasta tarifim olacak. Hep birlikte buyurun yapımına geçelim. Öncelikle 2 paket petibör bisküvimizi iri parçalar halinde kıralım. Ayrı bir kapta 1 su bardağı sütümüzü, 1 su bardağı ceviz kırığımızı, 3 yemek kaşığı kakaomuzu, 3 yemek kaşığı pudra şekerimizi, 3 yemek kaşığı Hindistan cevizimizi ve 100 gram erittiğimiz ve soğuttuğumuz margarinimizi ve rendelediğimiz bir tane portakal kabuğumuzu ve 1 yemek kaşığı dolusu fındık kremamızı ekleyelim. Ve bunları güzelce karıştıralım. Karıştırdığımız harcımızın içerisine kırdığımız bisküvilerimizi ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Evet, harcımız hazır. Streç filmle kapladığımız kek kalıbımızı kullanacağım ben bugün. Harcımızın yarısını dökerek güzelce bastırıp ve şekil verelim. Kalan harcımızı da ilave edip güzelce şekillendirelim. Ve streç filmimizin üzerine kapatıp dolabımızda 3-4 saat dinlendirelim. Pastamızın sosu için bir paket kremamızı ve bir paket çikolatamızı tavamıza alıp kremamızı sadece eritelim ve soğutalım. Evet, pastamız dondu ve streç filmden çıkaralım. Evet, pastamız çok güzel bir şekil aldı. Soğuttuğumuz kremamızı üzerine yayalım. Ve istediğimiz şekilde süsleyelim. Ben burada fındık drajeleri kullandım. Ve rulo kat kullandım. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ve üzerlerine renkli drajeler kullandım.
Pastamız çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, pastamızın lezzet testine geçelim. Çok güzel süsledik ve tabağımıza alalım. Şimdiden yapıp yiyen herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Ağzınızın tadı, mutfağınızın bereketi eksik olmasın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.